Hazır mısın?
Boş boş konuşup kafamı açma sakın Yunus.
Sen tanıyor musun bu gelecek adamları?
Hava atıyordun hani. Bunlar bizim bildiğimiz işler, sen yeni geldin diyordun.
Onlarda da müşteriyi tanımadığım oluyordu.
Babam araştırmış, o bağladı. Saat belli, mekan belli, bekleyeceğiz. Yunus, dikilme tepemde. Git bak bakayım her şey tamam mı? Hadi. Kafamı yakalayamadım zaten.
Geldik. Şimdi havaalanından ayrılıyoruz. Tamam.
Tatil için mi abi? İş mi? Anladım abi.
Çaldım mı aldım mı?
Çalmışam. Ama bu sefer anlamış. Aç aç aç. Au! Tövbe aşağı gibi kokuyor.
Vallahi bana hala pirzola gibi geliyor.
<laughs> Tavşanları da yemlemişim, gördün?
Ya yemlemişsin, kendini de yemlemişsin. Bahçeye girdin.
Evet.
Şöyle bir baktın. Bu pislikte bir insan nasıl yaşar diye. Bir tur sövdün.
Sevdim, sevdim.
Sonra kafese girdin.
Evet.
Tavşanları ayağın ucuyla ittirdin. Bir yerde izi çıkmış. Parayı bıraktın. Sonra çıktın kendini yemledin. Kafesin oradaki ağaçtan bir tane, ötedekinden 4 tane.
Vay şerefsiz, helal et ulan.
Helal olsun. Biraz bir dahaki sefere çekirdekleri yere atma.
Bra.
Ha?
Ben para mara istemiyorum.
Olmaz öyle. No. Na ben no. Hakkındır, hakkını alacaksın ya. Biz seninle kaç yıl oldu tanışalı? 40. Tam 40 yıl ölmemişiz. Daha kaç 40 yıl göreceğiz be.
Ben görmem.
Görürsen, görürsen biz böyle sırt sırta verdik mi? Kaç seneler göreceğiz. Yalnız ben sana bunu yemem. Vallahi yemem, billahi yemem. Na ben no.
Yersin, yersin.
Yiyeceğiz mecbur.
Abim sizin memleket nere?
Sür.
Tamam.
Çok özlemişim bu muhabbetleri ya. Gençlik elden gidiyor. Ha bu muhabbetler de gidiyor şimdi. Anca iş, güç, karı, çoluk, çocuk. Vallahi içim almıyor ya.
Yaşlanıyoruz bra. Olacak o kadar.
Öyle mi de? Bak bana bak Korkmaz. Baktın öyle bir şey oluyor ben öteki tarafa gideyim. Sakın bana elleşme. Beni koruma. Dur bakalım ne olacak. He? Sen beni bırakmazsın. Ha, bırak. Bırakmazsın sen beni. Ha.
Sen burada bekle. Çalışsın.
Mekanınıza hoş geldiniz beyler. Dedik uçak ya rötar yaptı ya da gelmekten vazgeçtiler.
Doğru, uçak gecikti.
Hiç sorun yok. Olur böyle şeyler. E buyurun, bir şeyler ikram edelim. Yiyelim, içelim, konuşalım, tanışalım önce ha? Buyurun.
Yok. Gelecek sefere. İş yapalım, hemen döneceğiz.
Peki. Alacaklarınız burada. Para.
Eci, Eci. Arabada getireceğiz.
Hiç sormak istemiyorum ama gittin geldin. Yine karavana değil. Diyeceksin ki şimdi nereden anladın? E bulsaydın burada olmazdın da ondan. Ya Korkmaz, İnsan 40 yıl bu derdi çeker mi ya? Unut kurban ya. Allah Muhammed aşkına unut. Gitmediğin memleket kalmadı, girmediğin delik kalmadı. Günah sana ya. Vallahi ben seni var ya bazen kıskanıyorum. Çoluk yok, çombalak yok, afret yok. Ya uyuysan, uyanıysan hem dünya senin ya. Oh. Kusura bakmayasın. Kafa gitti tabii hep aklım oğlanda.
Gidelim bakalım.
Yok ya gerek de yok. Aman şimdi adam da koca erkek oldu yani. Bir şey yapsın değil mi? Hep böyle arkasında olacak değiliz ya. Öğrensin iş güç düşe kalka. Zaten Yunus da yanında. Aman. Açayım şuradan. Hop!
Kalk. Düğün yapacağım sana değil. Kalk ulan. Kalk Korkmaz. Korkmaz kalk. Bak senin düğünde de ben oynamam ha.
Abi kolay gelsin. Bu var ya bu. Benim kazandığım ilk milyon dolar.
Birader, araba anahtarı mı? Şoförle geldiniz yani o bakımdan.
Dur, iyi misin?
Lan bir dur!
Lan ne oluyor lan?
Fırla. Bulduğun ilk boşluğa at, tamam mı? Git! Git! Hadi ben seni.
Ne oluyor oğlum burada? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan çocukları ne oluyor lan burada? Kuyruklarına bastık ya. Kuyruklarına bastık, adamlarını öldürdük ya. Korkma, sana bir işim daha var. Sana bir işim daha var. Bunların başını bulacağım, kellesini de sen alacaksın. Oğlumun üstüne yeminim. Oğlum. Oğlum yedim. Bunlar onun peşine düşmüştür. Oğlum koş, koş Korkmaz.
Bu ne lan? Ulan Erol bu ne? Oğlum sen beni neye bulaştırdın, bu ne? Ulan ben babama ne diyeceğim lan şimdi? Ben babama bunu nasıl anlatacağım ha?
Açsana yiğidim, açsana oğlum. Bas, Korkmaz bas. Bas yiğide yetişecek. Hadi, haydi, haydi bas Korkmaz. Ya Allah benim belamı versin. Allah benim yüzümden. Benim yüzümden. Alın çocuğu öldürün dedim ya. Korkmaz. Sen kaç tane kelle almışsan. Bu işin intikamı olmaz da. Bu işin intikamı olmaz da.
Lan bu nereden çıktı yine?
Yardım et. Yardım et. Ah.
Yunus, Yunus, Yunus yardım et.
Yardım kardeşim. İyisin oğlum. İyisin lan, ben buradayım bak, tamam.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Kuzen. Sakın boş boş konuşup kafamı açma.
Buradan mı? Buradan, buradan.
Lan ben yardım edecektim. Yardım edecektim lan!
Gülhan'ı hatırlıyorsun değil mi? Ha, galericinin kızı. Çok aşıktım lan ben o kıza. Sırf benim canımı acıtmak için yanımdaki odada... Şşş, tamam. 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 Şşş, tamam tamam. Ne yaptım lan ben sana ha? Ne yaptım? Tamam. Sen bir yandan, babam bir yandan. Tamam, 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 tamam. Şşş, tamam. Tamam. Seviyordum lan ben seni biliyor musun? Babam ölmüş gitmiş. Annem terk etmiş gitmiş. Bir sana tutundum lan ben. Beni seversin diye. Her dediğini yaptım lan. Senin yerine dayak yedim. Bütün suçlarını ben üstlendim. Beni niye sevmedin lan? Ha? Beni niye sevmedin lan? Beni niye sevmediniz lan?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Geç. Çık çık. Çık. Oğlum. Oğlum. Yiğidim. Oğlum. Oğlum. Bana bu ne lan bu? Ezme beni. Oğlum benim yiğidim. Ulan sen.
Abi alışveriş falan hikaye bak. Adamlar bizi öldürmeye gelmişler zaten. Ben şimdi uyandım mevzuya. Adamları indirdim. Bak Musa yanımdaydı, yemin ediyorum istersen ona sor. Yiğit'in kılına bile zarar gelmedi. Ama adamlardan bir tanesi kaldı, bu arabayı süren işte. Yiğit bizi açtı. Adamı gelmiş burada kıstırmış. Sonra da adam Yiğit'e çarptı kaçtı. Adamın yüzünü gördüm. Görsem tanırım. Arabanın modeli de aklımda. Şimdi bizim kurye çocuklara mesaj atacağım. Adamı Bodrum'un bir yerinde kesin buluruz. Sonra da o şerefsizi... Bak bir de hangar. Yaktım hangarı iz kalmasın diye.
Bana oğlumun katilini bul bura.